Ağır gaz şikayetiyle hastaneye başvuru yaptım. Yapılan tetkiklerde ultrasonda safra kesemde çamurlaşma olduğu çıktı. Ben de cerrah araştırmasına girdiğimde Toyly hocamızı gördüm. Başvuru yaptım. Muayene etti. Muayenede safrada çamur olduğunu, ilerlerse ve bu işlemi aksatırsak daha büyük şeylere yol açacağını söyledi. Güzel ve tatlı dille beni uyardı. Ameliyat olup da bundan kurtulma şansımızın daha iyi olduğunu, olmazsak gitgide kötüye gideceğini söyledi. Ben de onların sözlerini dikkate alıp ameliyat oldum. Toyly hocam internette çok araştırdım. Ameliyat olan ve tedavi olan insanlarla konuştum. Hem hastaya yaklaşımı hem bir cerrah olarak yaptığı operasyonlardan herkes memnundu. Ben de ameliyatımı oldum, ertelemedim. Buradan böyle şikayetleri olan varsa herkese de tavsiye ediyorum. Ertelemeyin. Zamanında ameliyatınızı olun ve sağlığınıza kavuşun. Bugün ikinci günüm ve gayet sağlıklıyım, mutluyum. Gündelik hayatımı aksayacak bir ameliyat olmadı. Korkmayın, tedavinizi olun.